Şimdi yeni bir bölümü açıyoruz artık.
Evet.
Baba Haber'de bu bölüm sürekli olacak. Artık diyoruz ki şikayetin varsa bizi ara. Daha doğrusu bizi değil ki, siz derken Seyhan Soylu'yu ara. Çünkü sen biliyorsun bu konuda dimdik olaylara karşı duran, dolandırıcıları, ahlaksızları e, ekranda ekrana getiren, onları deşifre eden insanlardan bir tanesi.
Durmaya çalışıyoruz daha. Yolun çok başındayız.
Aktivist kimliğin de var zaten. Şimdi e, şikayet var diye bir internet sitesi var.
Ondan her gün bir bölüm koyalım.
Evet.
Mesela e, iki gün önce bana bir Kalkan Hukuk Bürosu'ndan arandı. Onunla mı başlıyoruz?
Onunla başlayalım. Yani e, şunu söyleyelim öncelikle. Şikayet var sitesindeki şikayetler sadece bu hukuk bürosunu ilgilendirmiyor. Başka meslek grupları da var, markalar var. Yani bir, e, bir anlamda tüketici köşesi gibi, tüketici şikayet köşesi gibi bir e, internet sitesindeki bölüm. İnsanlar başvuruyorlar. Bu insanlar fake olabilir, gerçek olabilir ki birçok insan muhtemelen e, gerçektir ve bizi arayacaktır ya da bu sitelere e, bilgi notu bırakacaktır. Şimdi Kalkan Hukuk Bürosu, ki söz hakları vardır Kalkan Hukuk Bürosu'nun sahiplerinin ya da üyelerinin.
Şunun alttaki numarayı tamamen basabilir miyiz? Bundan sonra herhangi bir şekilde e, tüketicilerin e, sıkıntıda olmuş oldukları bu tür dolandırıcı e, hukuk bir hukuk bürolarına ilgili e, yasa dışı yasa dışı tahsil edilen e, müşterilerini durmadan rahatsız eden, ödeyemeyenleri hukuk yolunda değil de zorbalıkla telefonda tehdit eden kişilerle ilgili sıkıntıda olanlara lütfen K J'ye basalım bizim numaramızı.
Evet. K J'yi de değiştirelim arkadaşlar. K J'de şey var. Şikayetiniz varsa canlı yayın. Evet.
Evet. Ne yapmış bu Kalkan Hukuk Bürosu?
Şimdi diyor ki, şimdi e, Meltem e, Rumuzlu birisi göndermiş.
Tamam.
Yunus Kalkan Avukat Bürosu'nun aradığını iddia eden S ve A nokta G isminde iki avukat hiçbir şekilde borçla ilişkili olmadığım halde sadece borçlu birinci derece yakınım olan aynı anne babadan olduğumuz kişinin borcu yüzünden kişisel verileri koruma kanunu ihlal edilerek ve ilçe emniyet müdürlüğünün adını karıştırarak benim vukuatlı nüfus örneğime ulaştıklarını ve oradan benim kişisel verilerime ulaştıklarını iletmiştir. Konuyu kişisel verileri kurumuna posta yoluyla yarın itibariyle ileteceğim. Kendilerini sanki ben suçluymuşum gibi beni arayamazlar. Bu konuyla her türlü şikayet yolunu kullanacağımı bildiririm. Hiçbir kurumu elli kolunu sallayarak benim özel bilgilerimi alıp beni yargılayamaz. Bu konuda şikayetimi bildiririm demiş. Bu bir tanesi.
Böyle bir böyle bir konuyu, yani bu bilgileri bir e, emniyet dahi, yani devletin emniyet mensupları dahi deşifre edemez. Yasak, yasak var. Sen hukuk hukuku temsil eden, hukukun savunucusu bir cübbeni giyiyorsun. Nasıl olur da kişisel bilgileri alarak sen deşifre ederek insanlara korku salıyorsun, telefon açıyorsun ve insanlara. Sevgili izleyiciler, Bu e, hukuk bürosu İzmir'de. Bununla ilgili şikayet nokta com'da şikayetim var da bir hayli e, şikayet var.
Evet. Elimde bir sürü şey var. Bir sürü örnek var. Onlar istersen bir kısmını okuyayım.
Neler yazıyor mesela Savaş?
Kalkan Hukuk Bürosu telefonumuza sürekli mesaj gönderiyorlar. Benim ve ailem ile hiçbir alakası olmayan bir şahısa aç karşı açtıkları davanın neticelerini sürekli anneme, babama, bana mesaj olarak yolluyorlar. Telefonlarıma, telefonlarına bakmıyorlar.
Bunların hepsi suç yeni yasaya göre.
Telefon numaralarımıza nereden ulaştıklarına dair bir bilgimiz yok. Teyit almadan acemice iş yapmaktalar diyor. Burada da diyor ki ben diyor yani ben bu kişiyle alakam yok diyor buradaki kişi. Bunu da kim göndermiş? Cenk diye birisi göndermiş.
Bu, tekrar ediyorum, bu Turkcell'di, Telsim'di. Ne yapıyorlar biliyor musun Savaş? Bak, lütfen sevgili izleyiciler çok dikkat edin. Turkcell'in, Telsim'in vesaire banka borçları, uyduruyorum. Yani hem telekomünikasyon hem tüm her şeyi kapsı, kapsayarak konuşuyorum şu anda. Türkiye'deki tüm o hani yüksek montanlı e, ürün satanlar, e, markaları, o beyaz eşyacılar vesaire. Bunlar şimdi yapmış oldukları ticareti sigorta yapıyorlar. Bankalarda öyle. Ne yapıyorlar? Diyelim ki e, bir milyar T L veya rakamı küçültelim, bin lira borç veriyorlar piyasaya, bin lira. Bu bin liranın zaten yüzde beş, yüzde üç ile yüzde beş arası geriye dönemiyor. Bunu da sigorta ediyorlar. Zaten sigorta birliğinden bu parayı iade alıyorlar. Ama bu süreç içerisinde ne kadar tahsil edilirse önce kendi hukuk büroları durmadan arıyor. Önce santralleri arıyor, banka şubeleri arıyor.
Buna yasak getirdiler biliyorsun.
Önce şubeleri arıyor. Şubeleri aradıktan sonra ne yapıyor? İşte bölge ne neresi? Marmara bölgesi. O tahsil etmeye çalışıyor. Hukuka düşecek diyor. Bilmem ne diyor. Sonra aradan sekiz ay on ay geçiyor. Bunlar ne yapıyor yıl sonu gelmeden? Paket yapıyorlar, satıyorlar. Kime satıyorlar? Böyle façal denir ona. Yani bazısı üç yüz lira, bazısı üç bin lira falan böyle, bazısı otuz bin lira borçlar var. Bunları dosyaları ihale yoluyla alacak e, mensup edilerek bu başka bir hukuk bürolarına devroluyor. Ne kadara devroluyor? Onu da gizlice indiriyorlar. Mesela diyelim ki piyasadan ben yüz milyon T L alacaklıyım. Bir bankayım ben. Tırıvırı Bank. Bu Tırıvırı Bank yüz milyon T L alacağım var. Gel diyorum buraya diyorum. Ee, Sarkan Hukuk Bürosu diyorum. Sarkan'a veriyorum bunu. Sarkan Hukuk Bürosu da alıyor bunu. Milleti aramaya başlıyor.
Kaça veriyorsun mesela? yüz milyonu kaça veriyorsun?
Bıdı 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 başlıyorlar insanlar rahatsız. Hepsi yasak. Hepsi yasak. Ve size bir şey söyleyeyim. Bankalara mevcut olan borçlarınız var ya, beş yıl sonra telekomünikasyon şirketleri de beş yıl sonra sizden para tahsil edemez.
Çünkü sigortadan tahsil edilen hiçbir para geriye dönerek o yüzde üçte yüzde beş zaten sigortadan Dünya Sigortalar Birliği'nden aldıkları bir para bu.
Bakın ne diyor?
Vergiden de muaf düşürüyor. Devlette de bu zarar olarak gösterilerek devletin, devlete ödeyecekleri vergiden de düşülüyor.
Vergiden düşüyorlar değil mi? Doğru.
O sürecin içerisinde beş yıl sonra bu parayı asla ödemeyin. Atıyorum yüz lira para mı aldınız? O yüz lirayı bile ödemeyin. Bu kadar net söylüyorum.
Bakın. Kalkan Büro, Kalkan Hukuk Bürosu usulsüzlük ve çalışanların saygısızlığı diye bir mesaj var Murat'tan.
Bu tür böyle şirketlere de gidin şikayet edin. Savcılığa şikayet edin. Öyle yalnızca şikayetle bırakmayın. Savcılığa gidin şikayet edin bunları da.
Diyor ki Kalkan Hukuk Bürosu çalışanlarının usulsüz ve saygısız davranışları karşısında avukatın sessiz kalması çok saçma bir şey. Böyle insanları nasıl çalıştırıyorsunuz anlamış değilim. İzmir birinci İcra Dairesi'nin on dokuz üç iki bin on dokuz tarihinde dosyam açılmış. Henüz tebligat elime ulaşmamıştır ama görüştüğüm D isimli çalışanınız tebliğ olduğunu belirtmiştir. Bu borç benim borcum, bu borç benim borcumdur. İlk ailem aranıp borcumun olduğunu hapis sistemiyle dava açılacağını söylemiştir. Ben de hariç başka hiç kimseye borcumun söylenmesi yasaktır ve usulsüzlüktür. Kimseye bilgi verilmez.
Aynen doğru.
Benden hariç İzmir Adliyesi'nden arıyoruz deyip yalan söylüyorlar.
Kişisel bilgi.
Bunların usulsüzlükleriyle ilgili tüm şikayetlerimi buradan hariç hem İstanbul Barosu'na hem de İzmir Barosu'na ileteceğim. D isimli çalışanınız telefon suratıma kapatıyor. Bunları söyledikten sonra böyle hukuk bürosu ben hiç görmedim. Ben de hukuk bürosunda çalışıyorum, böyle olmaz diyor.
Bunları da yalnızca baroya şikayet etmekle kalmayın. H S Y K'ya şikayet etmeniz lazım bu konuyla ilgili. Disiplin cezaları verilebilir. Hakimlere de savcılara da. Yani hakim savcı demek ne demek? Onlar da kamunun avukatı demek.
Şimdi, şimdi bizim burada hep, evet pardon, pardon özür dilerim, buyurun.
Bir saniye lütfen. İnsanlar bilmiyor ya. Yani hakimden asla korkmayın. Savcıdan asla korkmayın. Benim ailemin, ailemde yaklaşık yirmi yirmi beş tane hakim savcı var önemli makamlarda. Böyle e, ve emin olun onlar da canları yanıyor, onlar da ağlıyor, onlar da hüzünleniyor, onlar da bu toprağı seviyor, onlar da senin hakkını senden fazla savunan insanlar var. Yani asla onlardan korkmayın. Bazı böyle egosu yüksek savcı hakimler var. İşte gel buraya, git buraya, bilmem ne. Böyle hani e, onlar da mevcut olanlar kompleksinden bunu yapıyor biliyor musunuz? Hiç korkmayın. O sizin babanız, o sizin abiniz, o sizin haminiz. O, o bu toprağın e, hizmet vermesi için adalet mekanizmasını vicdani muhakemelerinle denkleştirerek sizin hakkınızı savunacak insanlar. Yani yüz tane adamdan bir tanesi uyduruyorum FETÖ'cü olmuş, öbürü bilmem neci olmuş, öbürü bilmem neci olmuş. İnanın yüzde doksan beşi gittiğinizde, kapısını çaldığınızda abi gibi, baba gibi sizi dinleyecek ve insanlara sizin Size karşı bu böyle bu tür hukuk bürolarına ilgili sıkıntıya düşüren, dara düşüren, evinize haciz yapan, evinize numaradan hacize geliyorlar. Bir de artık biliyorsun te- iki televizyon var sallıyor falan ama o numaradan yapıyor. Niye yapıyor biliyor musun? Onu yapıyor, diyor ki haciz ediyorum diyor. Geliyor, haciz ediyorum diyor televizyonu diyor. Buzdolabını diyor, çamaşır makinesi paniklemiş. Diyor, ödeme, ödemeyi taahhüt ediyor musun diyor. O da ne diyor? Taahhüt ediyorum diyor. Taahhüt verince beş yıl hapsi var. Vermeyin taahhüt, onları kaldıramaz. Asla kal, millete de rezil.
Yedi emin olarak teslim eder değil mi?
Tabii numara yapıyorlar, yedi emin yapıyorlar. E şimdi benim çocuğum var, çocuğum televizyonu kırdı. Gitti. Yedi emin olduğu için Allah... Ne yedi emin olarak imzalayın. Bırakın götürsün. Götüremez. Size bu tür zarar verdiği zaman onun canını okursunuz. Gidin savcılıklara.
Demet Akalın kazandı biliyorsun değil mi?
Tabii kazandı. Evinden götüremez ki.
Demet Akalın'ın çocuğunun televizyonu evinden götürdüler. Klimalarını söktüler. Demet Akalın o icra memuruna açtığı davayı kazandı.
Tabii kazanacak. Ve bir de topluma karşı, çevreye karşı sizi rezil ediyorlar. Lütfen rica ediyorum. Bu tür böyle e, entrikalı, e, oyun oynayan, hukuku kendi nezdinde kötüye kullanan, hiç fark etmez bu. Avukat olsun ne olursa olsun. Anladınız mı? O avukat diye e, mevcut olan cübbesini kötüye kullandığı zaman ne olurmuş canım avukat? Şeyi sallasan avukat yani. Hiç inanmayın bu işlere. Kanmayın da güzel kardeşlerim, güzel vatandaşlarım, güzel canım halkım. Hiç böyle bir şey yok. Binlerce avukat var. Bir tane içerisinden bozuk adam çıktı diye niye korkuyorsunuz, çekiniyorsunuz? Evinize aciz geliyor. A- alacağım televizyonu diyor. Ağlamaz, götüremez evinize bir tane televizyon, bir tane buzdolabını. Bunlar geçmişte kaldı. Yeni çıkan yasayla asla imza da atmayın. İşte bunlara muhafaza edin, yedi emin olacaksınız diye. Ben olmuyorum deyin, evden çıkın. İşlem dahi yapamazlar. Yalan bunların hayatları. Bunlar sizi tahsil etsin. Zaten sen ihtiyacın olmasan o borcu alır mısın? Almazsın. Niye borcu alasın? Madem borcu aldın, riske girdin, riskini devam ettir. O süreç içerisinde, beş yıl içerisinde borç zaten e, bunlar sigorta şirketlerinden tahsil etmiş oluyorlar. Alacak boşa düşüyor. Yeni çıkacak yasada e, bu tür böyle e, hareket edenlerle ilgili de yani dosyaları, o bankalar vesaire vergiden düştükleri dosyaları satıyorlar ya, bununla ilgili devlet yeni bir yasa çıkarıyor. Borcu devredemeyecek. Yalnızca şunu yapma hakları olacak ama yasada. Mesela sen bunu işgüzarlık haline getirdin. Vatandaşa, vatandaştan da böyle tipler var.
Halkımızdan da böyle tipler var yani.
Tabii.
Bunu meslek haline getirmiş, piyasayı dolandırıyor. O bankalar arasında on yıllık kırmızı olacak. İtibarsız, e, kredisi itibarsız adam haline getirecekler.
Anladım. Bir daha da borç alamayacak.
Bir daha da borç alamayacak hiçbir yerde.
Borca giremeyecek. Şimdi,
Atıyorum o adam e, evde kiralayamayacak, üzerine de bir şey alamayacak.
evet. Şimdi,
E, yani muhafaza, devlet muhafazası e, haline getirecek. Yani tüketicinin nasıl hakkını koruyorsa üreticinin de hakkını korumak için devlet böyle bir yasa çıkaracağı duyumları var.
evet. Şimdi bir, bir, bir şey şikayet daha var. Azime Hanım bu şikayette belirtmiş. Kalkan Hukuk Bürosu ile ilgili. Onu da okuduktan sonra hemen şunu söyleyeceğim. Kalkan Hukuk Bürosu kendi söz hakkını kullanabilir. Bu kişilerle ilgili, bu şikayette bulunan kişilerle ilgili gelişmeleri de bize aktarabilir. Böyle bir hakkı var. Ee, biz çünkü burada tarafsız bir yayıncılık yapıyoruz. Bizim amacımız vatandaşı rahatsız eden kim olursa olsun, ister bir marka, ister bir hukuk bürosu, ister başka bir kuruluş, biz bunlara karşı duruyoruz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Yani kimse ben yani beni kimse arayamaz ki arkadaşlar. Yani Kalkan Hukuk Bürosu'ndan beni arayacaklar. Benim tutuklanacağım orada kis, kişisel ne oldu?
Yayınımızı, yayınımızı evet. Yok yok hayır, yayınımızı.
Kişisel bilgilerimi sen benim ele geçireceksin. Kişisel ele geçirdikten sonra bana saldıracaksın. Ondan sonra benim çevremi, benim ailemi rahatsız edeceksin. Telefonumu meşgul edeceksin. Beni korkutacaksın. Çoluğumu çocuğumu korkutacaksın. Bu parayı tahsil yoluna git. Bu da yani kişisel verilere ulaşmak bile, hani diyor ya Sayın Cumhurbaşkanımız.
Bakın, kişisel verilerin kullan, e, korunması kanunu var.
Bak şimdi o kanun neye gidiyor biliyor musun? O kanun neye gidiyor? Bu FETÖ'cüler insanların kişisel verilerine ulaştılar.
Tabii.
Ve millete, kendi adamlarına, kendi hukukçularına, kendi çevresine servis ettiler. Bunlar onlardan olabilir. Dahası yok.
Evet.
Ne dedi Sayın Cumhurbaşkanımız? İmamoğlu'nla ilgili sen bu devletin dedi asla ve asla belediyesinden dedi asla dokümanları, kişisel verileri alamazsın. Bu ülkenin dedi kişisel verileri ulu orta yayılamaz dedi. Bu yalnızca kişisel veriler böyle dolandırıcı, ahlaksız ee, tahsildarlarla değil. Yani bu her çeşit kullanılabilir. Böyle bir şey yok.
Evet.
İnsanların kişisel verileri e, devletimiz de riske sokar. Onun için inanmayın arkadaşlar böyle işlere. Ve e, altta arkadaşlar büyük K J olarak numaramızı yazar mısınız?
Diyor ki,
Büyük. Yeşil var ya, yeşildeki numarayı yazın lütfen.
tamam onu yazacaklar. Diyor ki nasıl bir çalışma ahlakıdır? İnsanları kandırarak borç tahsil etmek sonucunu hiç düşünmeden belki bir aile faciası yaşanacak. Sizin tahsil edeceğiniz üç kuruşu o aileyi dağıtmaktan kurtarmayacak. Zaten insanların elinde olsa kimsenin bu şekilde tacizine maruz kalmadan borcunu ödeyecektir. Sizi vicdanlarınızın sesini dinlemeye davet ediyorum. Sayın Kalkan Hukuk A ve C hanımefendi, emniyet kendi, emniyette kendinizi aratmak çok mu hoşunuza gitti? Bu yalanları söylerken neyin kafasındasınız bilmiyorum ama hukuksal yollarla karşılaştığımızda sanırım bir açıklamanız olacaktır demiş.
Bir şey söyleyeceğim. Sen emniyet mensubuyum diye araman demek, hani vardır ya Canan, e, Canan neydi soyadı, e, diyetçi, çok da sevdiğimiz ablamız. Canan Karatay.
Karatay, Canan Karatay.
Canan Karatay'ı bile dolandırdılar ya, ben polisim süsü vererek e, herifler zannediyorum FETÖ'cü çıktı onlarda. Kişisel verilere ulaştıklarından dolayı. E sen şimdi e, polis süsü vermek zaten büyük bir suç.
Tabii.
Sen e, biz savcılıktan arıyoruz demek zaten bir suç. Sen suçun üzerine suç, yani bu kimse böyle bir tane cübbe, avukatlık cübbesi takıyor diye üç beş tane yanında avukat var diye insanları korku daha yaratamazlar.
Peki.
Herkes bunları aklına koysun.
Peki. Teşekkür ederim.
Yani beş parmağında beşi bir değil, herkese söylüyorum. Mesela bunlar zannediyorum İzmir'deymiş değil mi?
Evet.
Ee, bu Kalkan Hukuk Bürosu'na şunu söylüyorum. Bu tür böyle duyumlar, ihbarlar geldiğinde kesinlikle yakanıza yapışacağım. Bak bunu aklınıza koyun. Kimse bizim vatandaşımıza bu şekilde hareket edemez bir. İkincisi, İzmir'de çok düzgün, çok değerli hukukçular var. Mesela Ergün abimiz var. Ergün abi sana da selamlar olsun. Yani onun için bir tane böyle hani pirincin içerisinden bir tane taş çıktı diye insanlar asla ve asla e, ön yargılı davranmasınlar.
Peki, çok teşekkür ederim.
Herkesin yakasında olacağım. Şey vardı eskiden, hatırlıyor musun? Ahmet Vardar vardı.
Ahmet Vardar.
Ahmet abi rahmetli.
Rahmetli, rahmetli.
Çok da severdim Ahmet abiyi.
Oraya gelirsem diye başlayan.
Oraya gelirsem Kalkan Hukuk Bürosu. Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm yaparım seni. Bilgin olsun.
Sevgili seyirciler, yarın tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.